Minik, yumuşacık çizgili tüyleri olan güzel bir tekir kediydi. İstanbul'da rahat bir evde yaşıyordu. Yumuşak battaniyelere kıvrılmayı ve oyuncak farelerin peşinden koşmayı çok severdi. Sahipleri onu çok seviyor, bol bol kucaklıyor ve ödül mamaları veriyordu. Hayat güzeldi. Minik, pencereden şehrin hareketli yaşamını izlemeyi çok severdi. İstanbul'un canlı sokakları onu büyülüyordu ama evdeki hayatından memnundu. Bir kedinin isteyebileceği her şeye sahipti. Sıcaklık, sevgi ve bitmek bilmeyen kafa okşamaları. Bir gün her şey değişti. Ertesi sabah Minik kendini bir taşıma çantasında buldu. Evinden uzaklaştırılırken küçük kalbini korku sardı. Bilmediği, gürültülü bir sokakta durdular. Minik ne olduğunu anlamadan önce taşıma çantası açık bir şekilde kaldırıma bırakıldı. Bir zamanlar onu büyüleyen şehir, şimdi beton ve koşuşturan ayaklardan oluşan bir labirente dönüşmüştü. Arabalar korna çalarak hızla geçiyor, egzoz dumanlarının kokusu havayı dolduruyordu. Minik, korkmuş ve bunalmış bir şekilde park etmiş bir arabanın altına saklandı. Yalnızdı. Evinin sıcaklığı, sahiplerinin nazik dokunuşları, hepsi yok olmuştu. Karnı açlıktan gurulduyor, soğuk gece havası tüylerini diken diken ediyordu. Minik hayatta kalmak için mücadele ederken, günler gecelere dönüştü. Saklandığı yerden her çıktığında kalbi korkuyla çarpıyordu ve yiyecek artıkları arıyordu. Şehir, yalnız bir kedi için tehlikeli bir yerdi. Bir gün bir grup sokak kedisiyle karşılaştı. İlk başta ona temkinli yaklaştılar ama arkadaşlığa özlem duyan Minik, onlara dikkatlice yaklaştı. Sokak hayatının zorlu gerçekleriyle sertleşmiş bu kediler, onun öğretmenleri oldu. Ona nerede yiyecek bulabileceğini, tehlikeden nasıl kaçınacağını ve en önemlisi, beton ormanda nasıl hayatta kalacağını öğrettiler. Minik, eski hayatını özlemeye devam etse de, yeni hayatına uyum sağlamaya başladı. Bir gün, nazik bir kadın Minik'i fark etti. Gözlerindeki korkuyu, zayıf bedenindeki açlığı gördü. Ona yumuşak bir sesle konuşarak yiyecek bırakmaya başladı. İlk başta tereddüt eden Minik, yavaş yavaş ona güvenmeye başladı. Duygulu gözleri olan güzel tekir kedi hakkında haber yayıldı. Kısa süre sonra mahalledeki diğerleri de Minik için yiyecek ve su bırakmaya başladı. Artık sadece bir sokak kedisi değil, onların tüylü bir arkadaşı, topluluklarının bir parçasıydı. Minik'in rahat bir yaşamdan sokakların zorlu gerçeklerine uzanan hikayesi birçok kişinin kalbine dokundu. Zorluklara rağmen hayatta kalma azminin, yaşamın kalıcı ruhunun bir sembolü haline geldi. Bir zamanlar kayıp ve yalnız olan Minik, İstanbul'un kalbinde kendine bir yer buldu.